Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Mini Mouse Macro programını inceleyeceğiz. Paint ile birlikte nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. Mini Macro Mouse hareketlerini ve klavye hareketlerini kaydediyor. Şurada gördüğünüz yerde listeliyor. Buna basarak kaydı başlatıyorsunuz. Kaydımızı başlattık arkadaşlar. Şimdi Paint'te çizmek istediğimiz herhangi bir şey çizelim. Öncelikle çizgi aracıyla tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada tek tek hamlelerimizi kaydetmeye başladı program. Solda gördüğünüz gibi her hareketi bir satır olarak kaydediyor. Öncelikle basit bir dikdörtgen çizelim. Sadece programı gösterme amaçlı. Gördüğünüz gibi 146 hamle yapmış olduk. İçini boyayalım arkadaşlar. Bu şekilde basit çizimler yaparak programın nasıl çalıştığını gösteriyorum size. Elmas şeklinde bir dörtgen çizdik. Bir dik kenar üçgen çizelim. Yaptığımız hareketlerin hepsi Mini Mouse Macro tarafından kaydediliyor. Kaydı buradaki stop tuşundan durdurabiliyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterli sanırım. Şimdi yaptığımız her şey burada kaydedildi. Gördüğünüz gibi listeli.
Yeni bir sayfa açalım burada. Yaptığımız şeyi kaydetmeyelim çünkü zaten aynısını tekrar çizeceğiz. Mini Mouse Makro programından hamlelerimizin oynatma hızını buradan ayarlıyoruz. Hızlı veya normal yaptığımızdan daha yavaş yapabiliyoruz. Biz şimdilik iki hızlı oynatalım arkadaşlar. Yaptığımız hamleleri bizim hızımızın iki katıyla tekrar yapacak. Üstteki play tuşuna bastığımızda, play makro dediğimizde Mini Mouse Makro az önce yaptığımız her şeyi tekrar yapacak arkadaşlar. Tabi önce Paint'i default ayarına getirdik. Şimdi de yaptığımız hamleleri oynatmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk hamlemiz çizgi aracını seçmekti. Çizgi aracını Mini Mouse Makro daha önce yaptığımız gibi bizim için seçti. Biraz hızlı oynatıyor çünkü 2x hızlı olduğu için. Hızlı oynattığımızda bazen kenarda boşluk olduğu için sayfanın bütün hepsini boyadı. Yaptığımız bütün işlemleri buradaki S makro tuşundan kaydedip sonra tekrar Mini Mouse Makro programını açıp aynı hareketleri tekrar kullanabiliyoruz. Buradan da yaptığımız tüm hamleleri siliyoruz arkadaşlar. Şimdi yeni bir sayfa açıp yeni bir makro oluşturalım. Gerekli ayarlamaları Paint'te yaptıktan sonra daha düzgün bir fırça seçelim. Paint ayarlarımız tamam arkadaşlar. Şimdi tekrar Record, Mini Mouse Record tuşuna tıklayıp işlemimize başlayabiliriz. Bir tane adam çizelim arkadaşlar. Biz çizdikçe gördüğünüz gibi Mini Mouse Makro hamlelerimizi kaydediyor.
Daha sonra bunları istediğimiz farklı bir bilgisayarda da çizebilir veya yapmak istediğimiz bir şeyi nasıl yapacağımızı arkadaşımıza göstermek için kaydedip gönderebiliriz. Biraz boyayalım içini arkadaşlar. Şimdi yaptığımız bütün bu işlem kaydını durduruyoruz. Stop tuşuna tıklayarak ve yeni bir Paint, boş bir Paint sayfası açıyoruz. Şimdi buradan oynatma hızını seçelim. Bu sefer daha hızlı olsun. 4 hızla seçelim arkadaşlar. Play tuşuna bastığımızda bir hata yaptık. Paint'te gerekli ayarlamaları yapmayı unuttuk. Paint'i 0 gibi açmayı unuttuk arkadaşlar. Program çalışmaya devam ettiği için bunu durdurup buradan durduruyoruz. Ve yeni bir Paint sayfası açıp ayarları düzeltiyoruz.
Buradan istersek kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Programın kullanımı bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrar yeni bir kayıt başlatalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Mini Mouse Macro programını inceleyeceğiz. Paint ile birlikte nasıl kullanabileceğimizi